Canım anneciğim, çocukken her şeyi güzel hayal ederdin. Belki de bu hayatı masal gibi bir şey zannederdin. Genç ve güzel bir kız olunca hayatın acımasızlığını anladın. Çünkü daha ne olduğunu anlayamadan hayatın bir anda değişti. Aradan yıllar geçti. Nişanlandığını duydun ve babanın isteğine karşı boyun eğdin. Hayır, hayır, istemiyorum diyemedin. Ama hayırlı olmasını umut ettin. Çocukken gün yüzü göremedim. Gençken de öyle. İnşallah evlendikten sonra görürüm dedin. Ama anne, evlendikten hemen sonra anladın ki bu da hayatın bir acımasız oyunu olduğunu. Anneciğim, ne olursa olsun seni hep güçlü olduğunu gördüm ve hep de öyle olmanı isterim. Anneciğim, asla geride kalan gözyaşların için üzülme. Daima ileriye bak. Anneciğim, artık hiç kimse canını yakamayacak. Çünkü yanında biz varız. Yani çocukların. Canım anneciğim, bizim için yaptığın her şey için sana çok minnettarım. İyi ki varsın, iyi ki yanımdasın. Beraber her şeyin üstesinden gelebiliriz. Çünkü biz güçlü ve tutumlu bir aileyiz. O masum bakışlarını ve kızım deyişini dünyada hiçbir şey değişmem anne. Seni çok ama çok seviyorum anneciğim. Elinizi uzatın. Öyle günler vardır ki kendinizi yalnız hissedersiniz. Çığlık atmak ve tüm dünyaya haykırmak istersiniz. Aradan kısa bir zaman geçince anlarsınız ki aslında nasıl da bir mutlu hayatınızın olduğunu. Bu durumda şanslı olduğunuzu düşünürsünüz ve haklısınız da.
Çünkü dünyada o kadar çok insan var ki yalnızlığa, açlığa, ümitsizliğe, üzülmeye ve acı çekmeye mahkumlar. Aslında bizim kendi hayatımızdan memnun ve mutlu olmamız gerekiyor. Sonuçta ihtiyacımız olan her şeyimiz var. Ama onların maalesef hiçbir şeyleri yok. Bazılarımız çocuklarını şımartır. Daha 10 yaşına bile gelmeden alırız onlara bir cep telefonu. Bu da yetmemiş gibi kendilerine ait bir bilgisayarları ve PlayStation'ları olur. Ama maalesef çoğu çocukların bizim çocuklarımız kadar şansı yok. Çamurlarla, taşlarla oynarlar oyuncak niyetine. Bizim çocuklarımız fast food yerken, sebze meyve gibi sağlıklı yiyeceklerden kaçarken, o fakir çocukların içecek bir bardak temiz suları bile yokken, biz çocuklarımızı şımartırız. Onların isteklerini yerine getirmeye çalışırız. Hep beraber bir olsak, elimizi uzatsak bu açlığa, ümitsizliğe, yalnızlığa ve acı çekmeye son versek, hep beraber birlik olursak, bu yardıma muhtaç olan insanların da geleceği parlak olabilir. Acı ama gerçek. Dünyada her dakika ve her saniyede insanlar açlıktan ölüyor. Ve biz bunların bilincinde olmamıza rağmen hiçbir şey yapmıyoruz. Elinizi yardım, sevgi, mutluluk, umut ve kardeşlik için uzatın. Artık zamanı gelmedi mi sizce?